Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's Security Breach Re Green D L C ile alaka, arkadan görüyorsunuz zaten U C N oynuyoruz. O tarafa çok fazla bakmayalım. U C N oynuyoruz. Ee, arkamda Atatürk var. Nasıl gösterebilirim ki, kameradan göstermeye çalışıyorum. Şu an burada da şeytan başı var. Biraz şöyle ama burada şeytan başı var. Facecam'i kapatacağım çünkü facecam'i e, e, açık olunca bir burul, buru, bulanma geliyor. Böyle kare kare piksel böyle dağılmış oluyor. O yüzden facecam'siz oynayacağım. Maalesef facecam'siz. Anca böyle kasmıyor yani. Sö yani bakın şimdi. Biraz büyütüp şöyle götüreyim. Küçültebildiğim kadar küçülteceğim şimdi. Evet. Bakın şimdi. Freddy oldum la. Freddy oldum da. Hepsi bir de. Hemen facecam'i kapatıyorum. Evet arkadaşlar, başladık. <coughs> Hep beraber. Dön. Kuş gel artık kuş. Sen de beş jeton atın degari. Daha yeni başladık ama. Hemen. Öf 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 öf. Korkmadım. Keşke oyunda Türkçe dublaj olsa. Niye Adalı yaptığınızda Adalı'nkini bize koymadınız? Bu arada hiç oynamayı bilmiyorum. O yüzden hepsini bir yaptım. Şu anda donuyorum. Şu anda don donuyorum. Neyse oynayalım. Phone Guy ne işe yarıyor bu arada? Phone Guy bence hiçbir işe yaramıyor ya. Phone Guy çok... Ya bence şu tepede yanan ışık da şey elektrik götürüyor ya. Ben senden Ben senden nasıl jumpscare yedim? Neyse. Arada bir facecam'imi açacağım. Kaşındım mı? Hadi kaşındım. Bunu oynadıktan sonra her şeyi yirmiye çekeceğim ulan. Hadi bakalım kaç saniyede dayanacağız rekorumuz. Dön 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 kamera. Kamera kamera kamera. Dön, dön. Şimdi bir hale geliyor. Ya şu pa- Ya yine üstüme döktüm. Şu Golden Freddy'den nasıl kurtulacağız bilen var mı? Adal izliyorsa Adal falan yazsın. <laughs> Bir şey söyleyeceğim. Ee, bu videoyu tabi izlerseniz Instagram'dan Adal'a yollayın. Benim kanalıma girip bu videoya yorum atacak mı? Çok merak ediyorum. Neyse hepsini yirmiye çekmekle uğraşalım. Tamam, yirmi yaptık. Arkadaşlar ben saniye bile dayanacağıma inanamıyorum. Milisaniye dayanabilirim ama milisaniye dayanabilirim sanki. Allah Allah Allah. Dön. Abim. on saniye dayandık. Çok güzel. on saniye. Çok iyi bir şey. Neyse. Bir daha deniyoruz. Telefondan çok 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 daha zor arkadaşlar. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Evet arkadaşlar, hiçbir şekilde oynayamıyorum. Peki ayıların saldırısı bir. Ayıların saldırısı bir. Ayıların atağı bir. Şu beni sinir eden Toy Freddy yok inşallah bunda. Toy Freddy varsa. Toy Freddy. Hayır, Toy Freddy yok. Ben nasıl jump scare yedim? Peki. Hepsini sıfırlarsak. Hepsini sıfırlayacağım. Tamamdır. Sadece bunu fullleyeceğim. Bunu da düşürelim. Puanım iki yüz yirmi bir olsa da. Ha, tamam, iki yüz yirmi bir demişim. iki yüz on olsa da. Başladım be. Bakalım. Tek sıkıntımız şu anda Freddy. Gideceksin mi hacı? Bak o benim kapım.
Dertlere gülmek yaranım.
Fas koyun.
Uh-oh, how unfortunate. Uh-oh, how unfortunate. I'm gonna do a sneaky thing and throw a new contender in the ring.
Kaput önemli değil şu anda çünkü Puppet'ta yokuz. Şarjım on sekiz kaldı ve saat daha bir. Kuş gelmen lazım. Koş.
Jumpscare yedik ki. Yedik. Çok net. Çok net dedik. Ben niye
You never stood a chance.
Ben niye senden yedim? Ve çünkü her şey sıfır. He ben çünkü bunu sıfırlamayı unutmuşum. Her şey sıfır şu anda. Ha, bir de bu. Bir de Toy Freddy'yi. Oo! Toy Freddy'yi de bir bir yapalım. Toy Freddy'yi bir on yapalım ya. Hadi bakalım, üç yüz puan. Skor üç yüz. İlk defa oynuyorum ben. Sizinle beraber iki üç deneme yaptım ama hepsi yirmide yaptım. Toy. Senin işin var mı? Ben Toy Freddy'yi oynayamıyorum arkadaşlar. Aa, üç coins. Ben bunu oynayamıyorum arkadaşlar. Go diyoruz ve başlıyoruz. Evet arkadaşlar, iyi. Tek bakmamız gereken yer burası şu anda. Gider misin Freddy? Bitmiş.
Yar, what can I do for you?
Artı bir power. Aç.
Abi şarjım elli dört. Öldük ki. Allah kapa kapa kapa. Öldük kapa kapa öldük. Öldük ki. Hah, geliyor. Öldük.
Yar, who touched me bird?
Hı. Hadi gel. Koş. Tamam tamam tamam. Tamam. Vantilatör niye açık? Şarjım altı.
Yarg, how may I be of service to ya?
Hadi çabuk ol. Artı bir power. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hayır. Başından beri bu kapı açık mı? Kapalıymış. E, öldük ki. Öldük. Öldük arkadaşlar. on dört olmuş. Öldük ki. Öldük. Hazırlarım Freddy Jumps. Korktum. Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın ve bye bye.